Sosyal medyada bin üç yüz takipçim var. Ama yüz binlerce kişiye erişmiş olan videolarım da var. Kah bir milyon, kah yedi yüz bin, kah otuz bin ama gerçekten de yüz binlerce etkileşim alan videolarım var. Yani bu ne demek oluyor arkadaşlar? Sosyal medyada ne kadar az takipçili olsam dahi yüz binlerce kişinin değer duygularına hitap eden videolar çekmişim demek oluyor. Goffman'ın günlük yaşamda benliğin sunumu olarak adlandırdığı dramatolojiden bahsedeceğim. Aslında bu hayat bir sahnedir ve her birimizin yüzlerce rolü vardır. Ve insanlar bizi nasıl görüyorsa veya bizi nasıl görmesini istiyorsak o şekilde rol oynarız. Aynı zamanda dijital bir sahne burası ve herkes bir rol üstleniyor, bir kimlik yaratıyor. Karşısındaki takipçilerinin görmek istediği bir kimlik. Tabii bu zamanla şekilleniyor, büyüyor ve değişiyor. Yani beni takip edersen sadece bir içerik üreticisi değil, aslında hayatını daha iyi anlamana ve yorumlamana yardımcı olacak olan bir kaynak bulmuş olabilirsin diye düşünüyorum. Ve beni takip edersen aynı zamanda bir arkadaş edinmiş olursun. Çünkü bu dijital sahnede yarattığım kimliği filtresizce yaratıyorum. Olabildiğince filtresiz kalmak ve olabildiğince öğrendiğim, bildiğim her bilgiyi buraya yansıtmak en büyük meziyetim olarak görüyorum. Havada çok sıcak, bol su içmeyi de unutmayın.